Aracı durdurulduğunda polise tehditler savurup gözaltına alınırken nasılsa serbest bırakılırım demişti. Avcuna adını yazdığı polis memurunu tehdit edince bir kez daha gözaltına alınıp tutuklandı. Onun da sosyal medyada İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yla fotoğrafları ortaya çıktı.
Aracında çok sayıda silah ve uyuşturucu ele geçirildi. Gözaltına alınırken iki saate çıkarım dedi. Serbest bırakılınca da ilk işi bir polis memurunu tehdit etmek oldu. Bunun üzerine tutuklanan Sadık Yıldırım'ın da İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yla fotoğrafı çıktı. Bir günden Timur Soykan'ın haberine göre iki Ağustos tarihinde İzmir-Bornova otoyolunda denetim yapan polis bir araç durdurdu. İçinde Ankara'da lüks bir restoran ve farklı işletmelerin sahibi olduğu öğrenilen Sadık Yıldırım vardı. Otomobilde el bombası, uzun namlulu silahlar ve elli gram uyuşturucu ele geçirildi. Sadık Yıldırım eli kelepçeli bir şekilde emniyete götürüldü. Kelepçeli fotoğrafını sosyal medyada paylaştı. En fazla bir iki saate çıkarım dedi. Dediği gibi de oldu. Serbest bırakıldığı Bornova Emniyet Müdürlüğü'nün fotoğrafını hadi bay bay notuyla paylaştı. Yıldırım sosyal medya paylaşımlarına ertesi sabahta devam etti. Bu kez deniz manzaralı otel odasından çektiği fotoğrafı paylaştı. Avcunda polis memurunun adı yazılıydı. Paylaşımda bir de tehdit notu vardı.
Bana haddimi bildirmeye çalışan hadsiz memur kardeşim. Şimdi yedim seni. Kalabalıkta yapılan artistliğin tenhada özrü kabul olmaz.
Yıldırım bu paylaşımın üzerine yeniden gözaltına alındı. Yapılan aramada ruhsatsız iki silah daha bulundu. Bu kez tutuklanarak cezaevine gönderildi. Sadık Yıldırım'ın daha önceki örneklerde de olduğu gibi birçok siyasi isimle fotoğrafı vardı. Bunlardan biri de Süleyman Soylu'ydu. Yıldırım'ın aynı sosyal medya hesabında AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım, Emniyet Genel Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Daire Başkan Yardımcısı Taner Doğan Güzel, Antalya Emniyet Müdürü Mehmet Murat Ulucan ve dönemin Çorum Emniyet Müdürü Murat Kolcu'yla fotoğrafları yer alıyor.